Selamünaleyküm arkadaşlar. Gül Ali'nin Çiftliği YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zen, zindanla şerkan davarda. Paşa'yla Şero da burada. İlk günler olmasına rağmen hiç adam aramıyorlar. Kendi başlarına geziyorlar, dolanıyorlar. Döl hala yavaş ilerliyor. Günde bir iki tane buzluyor. Yarıyı geçtik ama. Bunlar da iyi zamana denk geldi. Eşiyorlar sürekli.
Şu an sadece Paşa'yla Şero'yla alıştılar. Daha Yaman'la koy vermedim. Sultan'la koy vermedim. Fındık'la da. Yaman pek bir şey yapmaz da. Fındık'la Sultan. Bunlar yüzde altmış, yüzde yetmiş kesin biyo sıçrarlar. Ya bir kere de olsa bir kere şey derler bunlara. Paşa da uyuz başlangıcı çıktı. Tüyleri dökülmeye başladı. İlaç tedavisini başlayalı bayağı oluyor. Yine ekstralar deneyeceğiz. Diğer çoban arkadaşın köpeği de aynı böyle. Geçen salakana köpekler kızan olmuştu. Erkek köpek de çoktu, yabancı. Paşa da olsun, çoban arkadaşın köpeği de olsun. O kızan da iyice bir boğuldular. Paşayı da bayağı bir kestiydiler. Ayağı falan kalkamadıydı bir ara. O çoban arkadaşın iti de kesmişler. Büyük ihtimal ya bir evin iti onlar ya da yani iyice boğmuşlar. İkisini de çok güzel kesmişler. İkisi de o kızandan geldikten sonra uyuz başlangıcı oldu. Paşa da yine sadece bacaklarda da diğer abimin onunki biraz daha fazla gibi sanki. Ya da aynı da olabilir. Büyük ihtimalle çiftleştiyse falan kancıkla.
Ya bu kızan gideli bir buçuk ay falan oluyor rahat. Onun köpek daha yeni yeni kendine gelmeye başlamış. Yani o daha çok boğulmuş. Veya ondan da olabilir. Ama o köpeklerden bulaştı. Eski usul kara yağıyla bir güzel boyamak lazım paşayı. Hasiba. Oo. Gel gel gel. Gel. Gel küçük. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Kamufle oluyorlar ha. <laughs> Şeref. Ha, gemik varmış. Evet arkadaşlar. Şöyle bindirdik kuştan aşağı. Kara kırçıllar da arkayı topluyor. Eve doğru döndük. Boynun ağrısı başladı. <clears throat> Normalde şişek falan olsa kuzlarken yardım etmek lazım. Ama bu iri koyun. Kuzlamasını bekleyecek. Aha bu siyah koyun.
Yürü lan. Git. Böyle çek mandra.
Evet arkadaşlar. Böyle kuzlattık. Kendi koyundan ayrılıp kuzladı.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş. Davar gitti zaten. Ben de bunu alayım, ağır ağır gideyim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha güzel videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.